Ablam öyle üzüldü, öyle ağladı ki sizin için. Rabbim sizi ona bağışladı. Bana değil, ablama can borcunuz var Ferit Bey. Çok seviyor sizi. Yakınsınız galiba.
Yakınıydım. Çok yakınıydım hem de. Ama kader ayırdı bizi. Ferit iyi olsun da canı sağ olsun. Ne yapalım?
İkinize de can borcum var. İkinize de teşekkür ederim. Sağ olun. Cesur, sen de Ayşe Hanım'ı konağa bırakırsın. Tamam mı? Benim şirkete geçmem lazım.
Ben de geçiyorum şirkete. Görüşürüz orada.
Ee, yalnız Ferit Bey, benim telefonum kırıldı.
Görüşürüz.
Ben Ayşe Hanım'ı konağa bıraktıktan sonra direkt şirkete gelirim, olur mu?
Tamam, bekliyorum. Hadi.
Ne yapıyorsun sen ya? Amacın ne senin? Ya sen ne dolaplar çevirdin de bu insanların içine girdin?
Sen bir sakin ol Ayşe önce. O arka koltuğa oturdum diye hemen Ayşe Hanım kesilme.
Sen yaptın değil mi? Ona bu kötülüğü sen yaptın. Ferit'i öldürmeye çalıştın.
Sen ne diyorsun Ayşe?
Sana konduramıyorum. Ama içimdeki şüpheyle de baş edemiyorum. Baha bak bana yapmadım da lütfen. Ferit'e de Fırtına'ya da ben zarar vermedim de.
Ben katil değilim. Doğru. Artık sabıkam var ya, her şey beklenir benden. Damgala Ayşe, damgala. Tacizden koruduğum, uğruna hapse girdiğim kadın ilk fişlesin beni. Doğru. Katil Baha! Cani Baha! Baha'nın sabıkası var ya, çok kolay adam öldürür.
Bana gideceğini söyledin. Sonra birden bir kahramanlık hikayesiyle Ferit'in şoförü olarak geri döndün.
Hikaye mi?
Evet.
Hikaye mi? Senin o Ferit'ini ben kaç kilometre sırtımda taşıdım, haberin var mı?
Şimdi gözüme girdin Baha. Aferin sana. Bakalım ne yapacaksın şimdi Ayşe Hanım?
Gidecektim Ayşe. Gidecektim. Onunla konuşmak istedim. Onunla bir defa olsun yüzleşmek istedim. Seni üzenin ciğerini sökeceğimi bilsin istedim. Takip ettim. Atıyla bir tepeye çıktı. Sonra atı yalnız indi o tepeden. Gittim, aradım, buldum. Ölüyordu.
Hande de oradaydı. İnanmıyorsan atlayalım arabayı, basıp gidip köylülere soralım. Masal mı gerçek mi anlatsınlar.
Niye kabul ettin o zaman şoförlük teklifini? Niye gitmedin?
Daha ne olayım istersin? Onursuzunum senin. Ne kadar çaresiz olduğumu görmüyor musun Ayşe? Ayrıca o kocan denecek herif buldu beni.
Teslim olman lazım Baha. Bak Ferit avukat. Gidelim birlikte konuşalım. Anlatalım her şeyi. Seni kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapar o. Yeter ki şu meseleyi çözelim artık.
Eğer bunu yaparsan işte o zaman Ferit'in katili olurum. Anladın mı? Yaparım bunu. Kimseye anlatmayacaksın.
Niye ya? Niye? Sen çıkmak istemiyor muydun içeriden?
Ya içeri girersen beni temizleyecekler diyorum, anlamıyor musun? Ayrıca sen bir hayat kurdun Ayşe. Yaşa, güzel. Peki ben? Ben de yaşamak istiyorum, tamam mı? Her gün ölümden kaçıyorum ben. Benim de bir hayata ihtiyacım var Ayşe.
O hayatı burada kurmayacaksın. Başka bir yerde hayat kurman için sana yardım edeceğim. İhtiyacın olan parayı da bulacağım. Sen de buradan çekip gideceksin. Anladın mı?
Jilet.
Nereye gidiyorsun yine?
Bu ne saçma sapan bir soru ya? Her zamanki gibi işe nereye? Allah'ım yarabbim.
Sen daha demin işten gelmedin mi?
Ya kızım, evden işe, işten eve diye bir laf var. Daha önce duydun mu sen? He? Sorgulama beni. Üstüme gelme. Rahat bırak beni.
Onunla buluşmaya gidiyorsun değil mi?
Kimle ya?
Onunla işte. Kokular sürmüşsün. Eski nişanlınla, Ebru'yla buluşacaksın. Ben biliyorum.
Bak bak hareketlere bak. Senin var ya evde durmaktan kafa gitmiş, beynin yanmış senin. Gitmiş. Benimle uğraşma ya. Bugün git bir doktora, randevu al, kendini göster. Bu nedir ya? Benim üstüme gelme. Tamam, benim üstüme gelme. Yıldım ya. Bir rahat bırak beni. Anladın? Bir rahat bırak beni, rahat. Hadi eyvallah.
Sinan! Sinan!
İyi bir eş, akıllı bir kadın kocasına muhtaç olan değil, ona ihtiyacı olduğunu hissettirendir Leman. Bunu sakın aklından çıkarma. Ve sakın, sakın Ebru'nun karşısına dikileyim deme.
Hoş geldin canım.
Hoş buldum. Seni merak ettim.
İyi yaptın. Ya nerede bu Cenk Allah aşkına? Arıyorum açmıyor. Mesajlarımı görüyor, cevap vermiyor.
Amma da taktın bu Cenk'i ha. Seviyorsan git konuş bence, böyle olmaz yani.
Ne alakası var sevmekle canım? Merak ettim sadece. Ya gülme.
Tamam.
Biz kimsenin düzenini bozmayız. Anacığım, o zaman söylediğinle yaptığın bir olacak. Konağa yanaşmayacaksın. Kocama, kızıma yanaşmayacaksınız. İşte o kadar. Sen de, oğlun da kendinize çeki düzen verin.
Cenk, sen niye gitmedin yaz okuluna? Bir şey mi oldu yoksa? Cenk, oğlum.
Bak, kimse seninle öyle konuşamaz, tamam mı? Kimse sana öyle davranamaz. İzin vermem buna.
Cenk, Sinan benim eski nişanlımdı. Birlikte büyüdük. Birbirimizi çok sevdik. Ama olmadı. Yapamadık, ayrıldık. Geçti gitti o günler. Sakın senin de aklına başka bir şey gelmesin oğlum, tamam mı?
Bunda utanılacak bir şey yok ki anne. Ayrılmışsınız, bitmiş sonuçta. Sen de üzme artık kendini. Biz Almanya'dan buraya babamdan bu yüzden kaçmadık mı? Ha? Daha fazla üzülmeyelim diye gelmedik mi buralara kadar?
Haklısın oğlum. Haklısın.
Hadi gidelim artık. Anne.
Cenk.
Anne. Anne iyi misin anne? Anne. Annem iyi misin? Panik atağı var, yardım edin.
Kolonya alabilir miyiz
Anne. Anne iyi misin? Ambulans ara.
Kalp Yarası A T V'de.